Burada pancarlarım var. Görüyorsunuz. Önce onları böyle güzelce doğrayacağım. Ardından da fırına vereceğiz. Şimdi kabuklarını şöyle güzelce bir soyalım. Pancarlarımı şimdi kesebilirim. Şu büyük olandan başlayalım. Ortadan ikiye bölüyorum. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Şu baş ve uç kısımlarını ayıracağım tabii ki. Evet, sonunda bitirdim. Şöyle hemen onları da önüme alıyorum. Hop. Şimdi güzelce soslamasına geçebiliriz. Ben bugün balzamik kullanacağım. Şöyle balzamiği alıyorum. Ardından şöyle bir iki yemek kaşığı kadar, biraz da miktarına göre tabii ki karar verin. Zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı da güzelce böyle kızartacak fırında pancarımızı. Ardından tabii ki de olmazsa olmazımız karabiberimiz. Tabii ki tuz. Başka baharatlar varsa aklınıza gelen pancara yakıştırdığınız, lütfen onları da kullanın. Ardından birazcık böyle tatlandırmak da istiyorum aslında ben pancarımı. O yüzden agave ekliyorum. Dilerseniz başka bir tatlandırıcı da ekleyebilirsiniz. Yok ben hani çok tatlandırıcı istemiyorum, çok tatlı olsun da istemiyorum, daha böyle pancarın tadı gelsin istiyorum diyorsanız, daha tuzlu bir tarif olsun diyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ama zaten <clears throat> eklediğimiz miktar o kadar az ki piştikten sonra çok da fazla tatlılığı kalmayacak. Güzelce harmanlayacağım. Arkadan pişirme kağıdı serdiğim fırın tepsimi alıyorum. Ve de pancarlarımı aktarıyorum. Şöyle güzelce yayalım. Çok da üst üste gelmesin ki rahatça pişsinler. Ara ara isterseniz böyle fırınınızı açıp karıştırabilirsiniz. 220 dereceye açtım. Oldukça yüksek bir derece. Ama pancar zaten sert bir sebze olduğu için 220 derecede gayet güzel pişecektir. Pancarlarımız hazır. Şimdi fırına gidebilirler. Balzamik soslu pancarımı tamamlamak için şimdi pancarlarımı şöyle önüme alıyorum, önüme doğru alıyorum. Ben böyle değişiklik olsun istediğim için labne kullanmak istedim. Dilerseniz böyle burrata, mozzarella gibi peynirler de kullanabilirsiniz. En son veya sadece bu şekilde tüketebilirsiniz. Labnemi şöyle çatalla çok hafif çırpıyorum.
Şöyle önüme tabağımı alıyorum. Güzelce labnemizi tabağımıza yayalım. Şöyle yayvan bir tabak kullanırsanız çok daha güzel olur. Şöyle pancarlarımı, o kadar da güzel pişmiş ki bu arada, labnemin üzerine alıyorum. Hala böyle sosu da var. Kurumamış. Bu da çok önemli bir detay bence. Çok fazla çıtır çıtır olsun istemiyoruz. Birazcık daha soslu kalsın. Yumuşaklığı kalsın istiyorum. Şöyle taze nanem var. O da böyle renk versin istediğim için. Şöyle üstüne birkaç parça atıyorum. Balsamik soslu pancarımız da hazır.